Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından 16 yaşındaki Eda Şener'e doğum günü sürprizi yapıldı. Eda Şener'in polislerin doğum gününü kutlamasını istediğini öğrenen Emniyet Teşkilatı Eda'yı doğum gününde yalnız bırakmadı.
Orası kapıyı. Hayır. Ağır hareket mum sönmesi. Eda. Mutlu yıllar Eda. Mutlu yıllar sana. Üfle. Doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar, doğum günün kutlu olsun. Buyurun geçin hadi.
Ben Eda Şener, 16 yaşındayım ve bugün doğum günüm. Polislerin bana yaptığı sürprizden dolayı çok mutluyum. Hayalim polislerin benim doğum günümü kutlamasıydı ve bu da oldu. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Temas yapmayalım. Hoş geldiniz.